Merhaba, 5A sınıfından Melisa Çatar. Bugün sizlerle yapay ışık kaynağı yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi tanıtalım. Bir boş su bardağımız var ve bir tane de su dolu bir bardağımız var. Ve bir tane yumurtamız var. Altına küçük bir delik açıp içindekileri bir kaba boşalttık. Ve bir tane de fenerimiz var. Telefon fenerimiz. Öncelikle telefon fenerimizi yere koyuyoruz ve yumurtamızı üstüne alıyoruz ve ışıkları kapatalım. Bir tane yapay ışık kaynağı yaptık. Işığı açalım. İkinci yapay ışık kaynağımıza geçtiğimizde ise boş bir bardağımızı öncelikle ışığın üstüne koyuyoruz ve yukarıya yansıma yapıyor. Dolu bir bardağımızı koyduğumuzda ise dalgalı bir yansıma yapıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber süt deneyi yapacağız. Bunun için burada 3 tane renk gıda boyası ve bir tane de bulaşık deterjanı, bir tane de kürdan, <laughs> kulak çubuğu. Burada bu kasenin içinde de süt var. İlk önce buradan istediğimiz renkte gıda boyalarından kenarlara böyle damlatıyoruz. Her renkten kenarlara. Şimdi şundan, bu kırmızı renkten de şuraya koyacağım. Tamam. Şimdi mavi renkten koyacağım biraz. Şu kırmızı ve turuncu biraz daha zor. Onlardan da biraz. Evet, şimdi bu kulak çubuğu normal böyle. Şimdi bunu normal bir şekilde şuraya batırınca, bunlara batırınca hiçbir şey olmuyor ama şu feriye, yani bulaşık deterjanı iyice batırıyoruz. Sonra böyle yaptığımızda bunlar böyle oluyor. Yani ayrılıyorlar. Sütün içindeki madde ve bu bulaşık deterjanındaki madde birbirine birleşince böyle sıkışıyorlar ama ayrılmak istemiyorlar ama ayrılınca da böyle bir şey ortaya çıkıyor. Ne kadar buna batırırsak o kadar şey oluyor. Bunu istediğimiz renkte yapabiliriz. Böyle ayrılıyor.
Merhaba, ben Hacı Suphiye Bölünmez Ortaokul öğrencisiyim. 5E sınıfından Muhammed Sıraç Askar. Bugün sizlere çok eğlenceli ve güzel bir deney yapacağız. Deneyimizde bir bardak su, bir kap kepçe yani kaşık, bir de nişasta. Önce nişastamızı döküyoruz. Şimdi şöyle şunun ortasına suyumuzu dökelim. Evet, deneyimize tekrardan devam ediyoruz. Uzun bir karıştırma süresinden sonra bu sıvıyla katının birleşimi, siz buna delik açmaya çalışsanız bir şey olmuyor. Vursanız anca yavaş bir şekilde elinizi bastırmanız gerekiyor. Bunun dağılma şöyle elime alayım. Gittikçe sıvılaşıyor. Buna böyle hava kabarcıkları o deliği iyice kapatıyor ve olabildiğince şey yapıyor. Bayağı bir oluyor. Evet. İyice böyle bastırdığımızda biraz da çıkması zor oluyor. Ama deneyimiz çok güzel. Evde deneyebileceğiniz ve saat çok kolay bir deney. Bu deneyimizden bu kadar. Hepinize görüşürüz.